Azem'in biliyorsunuz ki bir kızı ve bir oğlu var. Evet, kızı ve oğlu merak ediliyordu ve oğlu kesin bir şekilde kimin olduğu netleşti arkadaşlar. Hem de spoiler'da karakter tarafından açıkçası verildi. İnci Tanelerin galasında Kubilay Aka yanlışlıkla ağzından kaçırdı. Senaryoyu ifşa etti. Azem'in oğlu Kubilay Aka'nın canlandırdığı karakter arkadaşlar. Azem'in oğlu Cihan çıkacak. Ama Azem'in oğlu biliyoruz ki Özgür olarak biliyoruz arkadaşlar. Ama Özgür adını Cihan yapmış arkadaşlar. Katil bir babaya sahip olduğu için ve tüm geçmişini silmek istedi ve ismini Cihan yaptı arkadaşlar. Cihan ve Azem'in kavuşması da büyük ihtimalle büyük bir şekilde sert bir yüzleşme ve duygusal bir yüzleşme olacak. Çünkü Cihan babasına büyük bir şekilde kızgın diyebiliriz arkadaşlar. Peki kızı kim çıkacak? Kızı şu anda İnci Tanelerinde yer alan hiçbir karakter değil. Kızı yeni dahil olacak olan bir karakter çıkacak arkadaşlar. Yani Dilber iddiaları da tamamen yalan. İlk başta Dilber olarak düşündük ama arkadaşlar Dilber çıkmayacak. Ama Dilber'le partner de olmayacak arkadaşlar. Azem ile Piraye ilerleyen zamanlarda %100 bir şekilde aralarında bir aşk başlayacak. Azem kesinlikle Dilber'e aşık değil. Azem Dilber'i sadece arkadaşlar korumaya çalışıyor, ona baba şefkati vermeye çalışıyor. Ama arkadaşlar Dilber de aslında kendini aşık zannediyor Azem'e. Baba sevgisi, baba şefkati görmediği için arkadaşlar. Yani ikisi de kesin bir şekilde ne partnerler ne de baba kız arkadaşlar. İkisi de çıkmayacak. Bunu ilerleyen zamanlarda daha net bir şekilde göreceğiz. Bizler İnci Tanesini seviyoruz. Sizler de seviyorsanız İnci Taneleri yayından kalkmasın diyorsanız videomuzu beğenerek sayınızı göstermiş olursunuz. Ve hala kanalıma abone değilseniz bence abone olun. Pişman olmazsınız. Görüşürüz.